Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dört yaşındayken bir melek gelerek göğsünü yarıp kalbinden bir parçayı çıkarıp attığıyla ilgili bir olay bizlere anlatılır. Türkiye'de de dünyanın her tarafında. Bunun gerçeği nedir? Nasıl açıklayabilirsiniz bize?
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuktan doğu, bu bilinen bir gerçektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldikten sonra birkaç gün içerisinde Mekke dışından bazı hanımlar, ebeler diyelim, gelirlerdi, Mekke, Mekke'deki çocukları köylerine götürürlerdi. Hazreti Halime de annemiz de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i aldı götürdü.
Annemiz süt annesi olarak götürdü.
Süt annesi olarak o kendi ona baktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört yaşına geldiğinde bir gün bir olay yaşandı. Kendi kardeşiyle, yani süt kardeşiyle ve diğer arkadaşlarla dışarıda oynarken iki, yani bu dışarıdaki gören çocuklar şöyle görürler. İki kişi geldi. Yani bu iki melek aslında. İki çocuk, iki kişi geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i yere yatırdılar. Göğsünü açtılar ve onun kalbinden bir şey alıp böyle dışarı attılar.
Orada bir manevi bir operasyon oldu, evet.
Şimdi o, şimdi bunlar, bu çocuklar koşa koşa, hatta Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, süt kardeşi koşa koşa Halime Hazretlerine gitti. E, ve anlattı, dedi ki böyle böyle bir olay yaşandı. E, bunun üzerine Hazreti Halime Hazretleri e, koşa koşa geldi. Hatta e, kardeşi öldü falan böyle zannetti. Çünkü öyle bir manzara görünce.
Evet.
Hazreti Halime Hazretleri geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde baktı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ salimdir. Ama bir korku, korku içindedir. Ee, ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlattı. Dedi ki iki kişi geldi. Ee, beni yatırdılar, göğsümü yardılar ve benim kalbimden bir şeyler alıp attılar.
Evet.
Yani o içindeki ne kadar bir, yani benim dini varmıyor, kir falan değil mi?
Evet.
Ama o zaaflar vesaire diye onu alıp attılar.
Gerekli olan neyse onu çıkardılar oradan.
Ha, kalbini temtemiz ettiler.
Evet.
Şimdi bu olay üzerinde iki açıklama var. Bir e, Müslümanlar tarafından, bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleri tarafından bu devirde bir yorum yapılıyor. E, Müslümanlar e, anlatılıyor sanki gerçekten böyle bir olay bu manada, yani fiziksel manada böyle bir olay yaşandı. Bu doğru değil. Çünkü fiziksel manada bu olay yaşanmış olsaydı Hazreti Halime veya kocası veya o çocuklar orada geldiğinde orada kan görmeleri lazımdı.
Dikiş izleri olması lazım.
Dikiş olmasa veya ne diyeyim o yaranın izinin olması lazımdı, öyle değil mi geldiğinde? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Evet.
Peki bu nedir efendim? Allah buna bir keşif diyoruz. Keşif, bu Türkçedeki keşif değil. O Türkçede efendim bu keşfedildi falan manasında demiyorum. Keşfen bu yaşandı. Yani Allahu Teala bazen nasıl ki normal insanlar yani, yani normalden kastedilen benim yani maneviyatı çok yüksek olmayan insanlar bile bazen bir rüya görürler. Rüya içinde bazı manzaralar gerçekmiş gibi görürler. Halbuki rüyadır.
Evet.
Aynen bunun gibi Allah-u Teala
Yani uyanıkken o keşif.
bazı insanlar uyanık iken uyanık
Uyanıkken görülen rüyalar.
Uyanıkken o, o zaman keşif.
iken evet, uyanık iken Allah-u Teala bazı olaylar bir mümin kuluna gösterir.
Buna keşif deniyor. Evet.
Ona diyoruz keşfen gördü diyoruz. Tamam, keşiftir o.
Evet.
Şimdi bu aslında bir keşifdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keşfiydi ve keşif için bunu da bilmemiz lazım ki bazen sadece keşif gören kişi değil, bu olay yaşayan kişi değil, onun etrafındakiler bile bu keşfi görebiliyorlar. Oradaki cereyan eden olaylar görebiliyorlar. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o dört yaşındayken bu keşif gördü ve oradaki çocuklar veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, e, süt kardeşi, o da buna şahit oldu, tanıklık etti. Şimdi bu efendim e, yani Müslümanlar bu sanki fiziksel olaymış gibi anlattılar. Bu fiziksel değil, bu manevi bir olaydı. Bir. İkincisi, bazı Hristiyan yazarlar e, haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sanki sara hastalığına çocukken sahibiydi de onun belirtileri diye anlatıyorlar.
Haşa.
Tamam, bazı insanlar o kadar o saygısız insanlar o şekilde ifade ediyor. Bu da, bu da doğru değil. Niye? Şimdi sara hastalığına yakalanmış olan bir insan kendi kendine bir şey görmüş olabilir veya öyle zannetmiş olabilir ve öyle anlatıyor olabilir.
Evet.
Ama onun etrafındakiler aynı olayı göremez.
Göremeyebilirler.
Tamam.
Evet.
Oradaki çocukların onu görmesi, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, kardeşinin, süt kardeşinin eve koşa koşa gidip de annesini babasını bunu anlatması, bu açık açık gösteriyor ki bu, bunun hastalıkla bir ilgisi yok.
Haber vermesi. Evet.
Bu öyle bir olaydı ki sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil, diğerleri de buna şahit oldular.
Gördüler, şahit oldular.
Ve bu bir manevi bir olaydı, bu keşif idi ve onun e, hem o çocukları gördü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz kardeşi de bunu gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de e, bunu yaşadı.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben şey
Eğer müsaade ederseniz buna şey olarak ilaveten ve aynı zamanda teyit olarak, yani bu olay sadece o zaman değil.
Lütfen buyurun hocam. İlaveten. Evet.
Bu Miraç vakasında.
Dikkat buyurun.
Evet.
Buhari Şerif'te, Sahih Buhari'de var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miracı kendisi anlatıyor ki nasıl oldu. Bu biliyorsun rüya, rüya şeydi.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama orada da öyle var. Ki Cebrail geldi benim göğsümü açtı diyor.
Evet efendim.
Ha, demek
Aynı olay orada da inşallah.
Orada da.
istiyorum yani teyit için ben dedim aklıma geldi ki dedim ki Raşid Bey'in söylediği şey orada da vardır bu.
Aynen. Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi
Bu demek değil ki kalbini bypass yaptı Allah korusun.
teşekkür ediyorum. Böyle e, ameliyat bıçağıyla kestiler, açtılar, diktiler.
Hani bu bugün değil, değil. Hatta dedi ki Cebrail aleyhisselam benim göğüs, göğsümü açtı ve nur ile onu şey yaptı. Böyle ama evet.
Muamele etti.